Kukuli, bir yere mi gidiyorsun?
Minky, Kukuli nereye gidiyor?
Bilmiyorum Tinky. Sordum ama söylemedi.
Kesin bir şeylerin peşinde. Hadi gizlice takip edelim.
Bizi gördü galiba.
Şşş, sessiz ol Minky. Şimdi yakalanacağız. Oh, görmedi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Şşş, tüt tüt. Saklan, yakalanacağız.
Anlamadım.
Kukuli'yi izliyoruz gizlice.
Kukuli yok ki.
Hı? Yok mu?
Şimdi buradaydı. Nereye gitti? Buradaymış. Ama Kukuli, bizler arkadaşız. Hiçbir şey söylemeden öylece çekip gidemeyiz.
Tinky haklı. Doğrusu ben de çok merak ettim Kukuli. Nereye gidiyorsun böyle?
Gidiyor.
Böyle giderse onu kaybedeceğiz.
Unutmayın arkadaşlar, bana düt düt derler. Yollar benden sorulur. Onu yakalayabileceğimiz bir yol biliyorum.
Hadi hemen gidelim.
Paspas olmadan gazlayamam.
Hı? Şimdi sırası mı düt düt?
Önce paspas, sonra gaz gaz.
Of.
Fın! Açılın yoldan, ben geliyorum. Merhaba Kukuli.
Aa, boşuna kaçıyorsun Kukuli. Yolların ustası bizimle.
<laughs>
Kukuli, nereye gittiğini söyler misin artık?
Ha? Macera Diyarı haritası.
Macera Diyarı mı? Orası da neresi?
Tüm çocukların gitmek istediği bir diyar. Ama oraya gitmek imkansız.
Ben de macera diyarına gitmek istiyorum.
Bir bakalım nasıl gidebiliriz. Ah, tüh, bulunamadı. Oraya gitmek imkansız.
Kukuli'nin haritasını kullanarak gidebiliriz. Hem sen düt dütsün. Unuttun mu? Yollar senden sorulur.
<laughs> Haklısın Tinky.
Hadi gidelim.
Hazırladım çantamı, erkenden çıktım yola. Yüreğimde umutlar, elimde bir harita. Hazırladım çantamı, erkenden çıktım yola. Yüreğimde umutlar, elimde bir harita. Macera diyarı, macera diyarı. Yolda olmak heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı. Macera diyarı, macera diyarı. Geliyorum az kaldı, az kaldı, az kaldı. Az gittim ve uz gittim, dere tepe düz gittim. Yoruldum ama yılmadım, sonunda yolları tükettim. Az gittim ve uz gittim, dere tepe düz gittim. Yoruldum ama yılmadım, sonunda yolları tükettim. Macera diyarı, macera diyarı. Yolda olmak heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı. Macera diyarı, macera diyarı. Geliyorum az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Oh. Haritaya göre bu yoldan gitmeliyiz.
Zaten başka yol yok düt düt.
Çıkmaz yol. Of. Bence boşuna arıyoruz. Macera diyarı efsaneden başka bir şey değil.
Of, çok yoruldum. Macera diyarını aramayı başka bir güne bırakabiliriz.
Buldun mu? Hani nerede?
Bu tepenin aşağısında. Ben daha önce böyle güzel bir yer görmedim.
Ben de görmek istiyorum.
Ah, keşke ben de ağaca çıkabilseydim.
<laughs> Kukuli, sen çok iyi bir arkadaşsın. Bizi macera diyarına getirdiğin için teşekkür ederim.
Daha fazla dayanamayacağım. Ben macera diyarına gidiyorum.
Düt düt, bizi bekle.
Beni unutmayın.
Bekle bizi macera diyarı. Geliyoruz.